İzmir'de bir şehir içinde çekim yapmak istedim. Şehir trafiğinde yoğun dur kalk. Malum cuma iş çıkışı, vakit erken olmasına rağmen çok kalabalık. Gerçi buna da şükür, hani İstanbul'da olsaydık çok daha fazla trafik yoğunluğuna maruz kalacaktık. Burası yine mesafeler kısa olduğu için idare ediyor. Böyle denk geldi, manzara güzel değil, kusura bakmayın. İzmir'de sahil yolunda bir çekim yapmıştım. Hafif güneş batarken çok güzeldi. Deniz manzaralı, ancak radyonun sesini, yani beni rahatsız etmiyordu ama çekim sırasında çok fazla buldum ve eleştiri gelir diye onu yayınlamak istemedim. Bir on on beş dakikalık size şehir içinde, şehir dışını yaptım. Şehir içinde bir çekim yapayım istedim sürüşle ilgili. Tabii insan sürekli bir şeyler öğreniyor, yeni bir şeyler fark ediyor. Ee, ama güzel, kullanıyorum, memnunum. Bugün hafif mesafeli bir e, yerde işim vardı. Motorla gitmedim. Normalde cuma iş dönüşü e, motorla çok pratik dönüyorum eve. Daha e, hızlı demeyeyim ama çabuk. Ama yine de arabayı kullanmak için motoru bırakıp arabayı aldım. Şöyle, bu arabayı kimler tercih edebilir? Belki ondan hani konuşulabilir, bahsedilebilir. Kimler tercih etmeli? Aslında herkes bence. Ee, özellikle e, araç bunu buluyorsanız hiç affetmeyin, hemen alın. Yani Toyota Corolla, belki benzinlisi, hani ekonomik durumla da ilişkili tabii. Benzinlisi de olur. Eğer Toyota Safety Sense üç özelliklerine sahip bir model buluyorsanız bence çok başarılı. Bu araç e, güvenli bir şekilde A noktasından B noktasına gitmek için çok iyi bir araç bence. İyi bir aile aracı. E, çok rahat, sessiz, güvenli, bagaj hacmi büyük, dört yüz yetmiş bir litre. Elbette daha büyük bagaja sahip araçlar var. İlk aklıma Megane geliyor. Megane da çok güzel bir aile aracı ama hibrit değil. Ee, onun kendine göre özellikleri var. Bunun kendine göre. Ee, ağırbaşlı bir araba. Mesela şimdi yanımdan önüme bir kırmızı Polo Golf geçmedi gerçi, öbür taraftan devam ediyor. Böyle hızlı, hani ani kalkış yapayım, ani frene basayım, harturt kullanayım, pek o araç değil, ağırbaşlı bir araba. Ee, hani bu demek değil tabii ki gençler tercih etmemeli, asla öyle bir şey söyleyemem. Yani bunun bir cinsiyeti, yaş grubu bence yok. Bu bir keyif meselesi. Bulunabilirlik meselesi maalesef ülkemiz için. Ulaşabilirlik meselesi ekonomik nedenlerden dolayı.
Ama yani güzel bir aile aracı. Böyle iki çocuk, belki üç çocuklu bir aile bile rahatlıkla bu araçta e, huzurlu seyahat edebilir. O genellikle yorumlarda orta yaşlara uygun olduğu söyleniyor. Doğrudur. Yani her yoruma saygı duymak lazım. Bu arada bir yandan trafiği takip ediyorum. Ayna kontrolü çünkü çok hareketli. Yol şeritleri bir miktar dar. Burası meşhur Yeşildere. Çok tehlikeli olabiliyor. Büyük araçlar gidiyor ve açıkçası hızlı gidiyorlar. Yani çok kendilerine güvenli bir şekilde hızlı araç kullanabiliyorlar. Bir önceki aracınızın ne olduğu çok önemli. Yani premium bir araçtan Toyota Corolla'ya geçildiğinde belki çok memnun kalınmayabilir, bazı özellikleri beğenilmeyebilir. Ne bileyim, yol sesi alınıyor diye denilebilir. İşte arka yaşam alanı dar bulunabilir. Ben her ne kadar öyle bulmuyorsam da. Gerçi çok da fazla oturmadım doğruyu söylemek gerekirse. Ama mesela benim bir önceki aracım B segment otomatik vites atmosferik benzinli motorlu bir araçtı. Küçük bir bagaj hacmi vardı. iki yüz elli litreydi. Tabii buna geçince çok ferah geldi açıkçası. Hem araç hem bagaj, rahat ettim şu bir buçuk ayda. Ama ondan önce yani premium'a yakın bir aracım vardı. Volvo S kırk'ım vardı. Full paketleri, koltuklu falan. Çok memnundum. Ama çok kilometre yapmıştım. Dizeldi. Yaklaşık iki yüz bin kilometre yol yapmıştım. Onun için elden çıkarmak istedim. Ama bundan memnunum. Hakikaten bana e, güzel, kaliteli bir araç hissi veriyor. Ve e, bilmiyorum önceki Toyota Corolla modellerini ama hiç sıkıcı bir araç değil. Kesinlikle e, hani önümde de bir kardeş gidiyor. E, gerçi o İstanbul'dan alınmış Corolla Hybrid beyaz. Muhtemelen kiralık bir araç. E, pek artık beyaz gelmiyor açıkçası. Hani ne renk gelirse onu alıyorsunuz. Hibrit mi geliyor, benzinli mi geliyor? İşte otomatik olsun yeter diyorsunuz. Böyle yavaş yavaş trafiğin durumuna göre e, giderken e, yani rahatım. Mesela bakın şimdi durdum, hold aktif, freni bıraktım. Hiçbir şey yapmıyorum, boşta duruyorum. Ve e, araç yakıt tüketmiyor. Bu çok büyük bir konfor, çok büyük bir huzur. Sessiz, klimam açık. Gaza basıyorum ve ilerliyorum. Elektrikli modda. Bütün kalkışlarımızı elektrikli modda yapıyoruz.
Durdum, hold devrede, ne benzinli motor çalışıyor ne elektrikli motor. Bu da ilginç. Yani bir önceki araçta belki anlatmışımdır. Hadi hatırlamıyorum artık hangi videoda hangi konuşmayı yaptığımı da karıştırmaya başladım. Ama şöyle bir şey var. Normalde ben benzinli bir önceki aracımda ışıklarda falan durduğumda uzun süre duracaksam vitesi D konumundan N konumuna alıyordum. Hold özelliği yoktu. Ayağım frende bekliyordu ve N konumunda alıyordum. Çünkü D konumunda olursa e, araç gitmek istiyor. Siz frene basıp onu tutmak istiyorsunuz. Şanzımana yük biniyor, motora yük biniyor. Anlık yakıt tüketimi de küçük bir artış oluyor. Yani şöyle N konumunu aldığınızda gösterge anlık yakıt tüketimi yüz kilometrede sıfır nokta yedi litreyi gösteriyor. D'yi alırsanız bir nokta bir litreyi. Küçük bir fark olabilir ama ben o aracı on bir yıl kullandım ve e, şehir çoğunlukla şehir içinde, yani bütün bir yıllara, bütün bir o yüz kırk küsür bin kilometreye vurduğunuzda aslında hatırı sayılır bir e, miktar yapıyor. Ve her zaman söylenen şey, otomatik vitesli araçlarda ışıklarda uzun süre duracaksanız veya trafikte uzun süre duracaksanız D'den N'ye alın, aracı rahatlatındır. Bu aynı zamanda tasarruf da sağlar. Ama bu arabada öyle değil. Bu E C V T'nin özelliği herhalde. Yani tam detayını bilemiyorum elbette ama durduğunuzda hold ben her zaman kullanıyorum. Yani trafiğe çıktığımda giderken hold'u aktif yapıyorum. Ee, o gideceğim yere gelmeden de e, pas, yani kaldırıyorum. Çünkü park ederken zorla, zorluk yaratıyor. O yüzden kaldırıyorum. Yoksa çok memnunum. Hold tutuyor aracı ve ne elektrikli motor ne benzinli motor çalışıyor. Kesinlikle tekerlere güç göndermiyorlar. Bu da e, durduğunuzda uzun süre duracak bile olsanız D vites konumundan çıkmanızı gerektirmiyor. Yani N'yi almanıza gerek kalmıyor. Bu çok güzel bir özellik. Bu arada hold P D A'm aktif olduğu için e, öndeki aracın e, gidişine göre, yani ben gaza basıyorum, o yaklaşınca frene basıyor. Çok memnunum. Yani hem P D A hem P C S e, benim başımın derde girmesini e, açıkçası engelliyor. Tabii ki birebir e, kazayı önleyici sistemler değil, sürücüye yardımcı olan sistemler. Bunu çoğunlukla hatırlatıyorum. E, ve e, hiçbir zaman pasif almayı da düşünmüyorum. Kimseye de ta-, e, tavsiye etmiyorum açıkçası. Şehir içinde mutlaka kullanılması gereken özellikler.
Adaptif cruise kontrol açılabilir. Böyle kırka elliye alınabilir. Hani trafik akıyorsa o akar, e, yavaşlıyorsa yavaşlar, durur. Tam durdurma özelliğine sahip. Tam uyumlu, e, adaptif akıllı e, hız sabitleme sistemi. Ben çok kullanmıyorum. Zaten bakın sürekli önünüze birileri atlıyor. E, onu kullandığınızda daha çok atlayan olur. Hiç değilse bazen siz kararı siz kendiniz veriyorsunuz. Böyle güzel. Memnunum açıkçası. Ee, daha önce söylemiştim. Ee, bir kez daha söyleyeyim. Hold'un devreye girebilmesi için bakın hızım şimdi üç, iki, bir, sıfır ama hold tutmadı. Neden? Çünkü tamamen durdurmadım. Milimetrik bile olsa bir tekerleklerde hareket varsa hold devreye girmiyor. Tamamen tekerlerin durması lazım. Arabayı olduğu yerde kilitliyor, donduruyor. Hiçbir salınım olmuyor. Çok konforlu. Ve siz gaza basıncaya kadar da öyle bekliyor. Bunun bir süresi yok. Şimdi videolarda seyrediyorum. Ee, işte yokuşta kalkış desteği yedinci sekizinci saniyede arabayı kaydırıyor diyor mesela bir arkadaşım. E tabii ki kaydıracak. Onun görevi iki saniyeliğine, üç, bilemediniz üç saniyeliğine size destek vermesi. Yani ayağınızı frenden çekip gaza basmanız için. Sonrasında mesela yokuş yukarısınız, D vites konumunda ayağınızı frenden çektiniz. Zaten beklemeyeceksiniz ki öyle. Gaza basıp devam edeceksiniz. Bu da en fazla bir saniyedir aslında. O size iki saniye, üç saniye mühlet veriyor devreye girene kadar. Ama esas orada bunu uzun süreli test etmenin hiçbir anlamı yok. Ya hold'unuz ya ayağınız frende olacak. Yani aktif. Bunu bu şekilde kullanacaksınız. Yokuşta kalkış destek sisteminin sınırları vardır. Hold ise biraz daha uzun süre bunu arabayı olduğu yerde tutabilme yeteneğine sahip. Onun için yapılmış yani. Bir söyleyeceğim de daha önce söylememiştim. P D A'yı anlatırken e, atlamış olabilirim. P D A önünüzde, sağınızda, solunuzda e, ki tehlikeli objelere fazla yaklaştığınızda devreye girer. Ya da onlar size yaklaşırsa devreye gider. Önünüzde aynı yönde giden araç aracı tutar P D A, ona bakar kamera. Karşıdan gelen araca karşı P D A çalışmaz. Aksi takdirde gidiş geliş yollarda yol alamazsınız. Sadece sizinle aynı yönde giden, işte motosiklete çok yaklaştım, yandaki araca çok yaklaştım, P D A fren yapıyor. Çok memnunum. Karşıdan gelen araçları tanımaz. Kafa kafaya bir araçla çarpışabilirsiniz P D A, ama o P C S devreye girer o zaman da. Yani P C S o zaman görevini yapar. Yani güvenlikte e, bence çok olumlu adımları var Toyota'nın. Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Belki bu sonradan ortaya çıktı. Bilmiyorum eski nesillerde böyle miydi? Bunları severek kullanıyorum. Memnunum. Klimasından çok memnunum.
Başka araçlarda var mı bilmiyorum. Bu belki ayrı bir çekim yapılabilir. Ön taraftaki yolculara iklimlendirmenin yönetil, yönlendirilmesi. Mesela şimdi arabada tek başımayım. Boşuna arka koltuk kısmına hava göndermenin bir anlamı yok. Bu İzmir gibi sıcak yerlerde bence önemli tasarruf sağlar. Eko modunu çalıştırıyorum. Yani klimada hep eko mod çalışıyor. Aktif, hep onu kullanıyorum. Oto tuşuna bir kere basıyorum ve derecesini ayarlıyorum. İşte yirmi bir yirmi iki neyse hep orada kalıyor. Memnunum. Arabada ise hiç eko moda, yani bir iki denedim. Biraz araç cansızlaşıyor. Bu hissediyorsunuz açıkçası. Ee, bazen şehir trafiğinde hani biraz gaza basayım, azıcık hızlanayım, şu, şurayı atlatayım veya şu tehlikeyi bertaraf edeyim dediğiniz zamanlar oluyor. Ee, Eko modu belki uzun yolda tercih edebilirim. Ee, normal modda kullanıyorum ve yakıt tüketimim üç nokta sekiz litre bölü yüz kilometre. Bu e, dediğim gibi yüzde doksan sekiz diyeyim normal modda kullanımla elde ettim. Eko moda almadım. Ee, bu arada sport moduna hiç almıyorum. Hiç almadım, hiç gerek görmedim. Böyle iyi. İnşallah ihtiyacım da olmaz. Yani belki bir gün merak eder denerim ama çok yapmayı düşünmüyorum. Son olarak e, belki yapmadım. E, genelde bu aracın böyle yorumlarında hep görürsünüz. Aracın orasını burasını mıncıklarlar. Ben karşıyım. Böyle iyi. Yani bir milyona bir araç almışsınız. Daha ne olsun? Hani birçok güvenlik özelliği var. Çok konforlu sunroofu var. Hibrit.